Sizlerle birlikte e, Migros'tan aldığım ve LOL hediye kutusunu açacağım. Başlayalım mı?
Başla.
Başlayalım. Şuradan şöyle açtık. Ve bir katmanı daha var. O fermuarı. Nerede ya? Nerede arkadaşlar söyleyin arkadaşlar. Hı. Ah, düşecekler. Açıyor muyuz? Açtık. Evet, çok güzel. Çok güzel bir şey arkadaşlar. Bu ne acaba? Çok meraklı. Arkadaşlar acaba bunlar ne? Aa, bunlar ne ya? İki. Oo, çok var. Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. On bir tane var arkadaşlar. Şimdi buna bakalım. Aa, rozeti de varmış arkadaşlar. Bakın. Çok güzel bir rozetim oldu artık. Şimdi buna bakalım. Bu neymiş? Şöyle. Tam bir tane LOL çantası. Çok güzel arkadaşlar. Şurada dursun. Burada da bir tane LOL tokamız var.
Toka iyice göstersene.
İşte böyle. Burada fiyonkı var.
Hmm.
Burada LOL'lar. Burada da böyle bir şey. Şimdi burada böyle bir şey var. Acaba ne? Merak ettim. Şöyle açalım. Uh-oh. Arkadaşlar bu arkadaşlar şimdi bunları toplayalım. Çünkü bayağı bir yer kapladı. Şöyle.
Şimdi bu da şu çantanın üstünde dursun. Bu da şöyle dursun. Bu neymiş çok merak ettim arkadaşlar. Ama şimdi şöyle şu neymiş diye bakalım. Galiba bu da bir yapıştırma. Nasıl? He, anladım arkadaşlar. Bakın bu mesela böyle ya. Buna yapıştıracağım. Bu böyle. Hangisine yapıştıracağım acaba? Buna yapıştıracağım. Bunlar yapıştırmaymış arkadaşlar. Bunu tamamlayıp böyle bir şeyim olacakmış. Şimdi çok güzel şeyler var. Lol çanta. Bunlar da galiba neymiş arkadaşlar? Bunların ne olduğunu anladım gibi arkadaşlar. Şimdi bunlardan iki tane var ya. Bunlardan da iki tane. Sonra bu böyle, bu böyle, bu böyle. Sonra karıştırıyoruz. Sonra da hangisi diye bulmaya çalışıyoruz. Yani bir tanesini açtık. Onun eşini bulmaya çalışıyoruz. Değil mi arkadaşlar? Çok mantıklı değil mi bence? Böyle. Koyalım. Arkadaşlar şimdi bitirelim. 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 Arkadaşlar söyleyemiyorum. Yine anlamışsınızdır. Artık bitirelim. Bay bay.